Lise öğrencilerinin hazırladığı Molière'in Cimri adlı oyunu izleyenlerden büyük beğeni topladı. Erzurum Aziziye Adnan Menderes Anadolu Lisesi Sanat Tasarım ve Tiyatro Kulübü öğrencileri Molière'in Cimri adlı oyununu sahneledi.
Allah'ın cezası! Şefik Usta!
Buyurun efendim.
İbrahim Erkal Dadaş Kültür Sanat Merkezi'nde sergilenen oyunu İsmail Demir yönetti.
Kendin görmelisin. Görmelisin oğlum.
Görür gibi oluyorum sanki.
Öğrencilerin sahne hakimiyeti ve göz dolduran yetenekleri izleyenlerden tam not aldı.
Kime de diyor ki bayram günleri patron uşaklarını kan.
Öğrencilerin en büyük destekçisi Adnan Menderes Lisesi Müdürü Başöğretmen Ayhan Yanık. Yanık, çocukların fırsat ve imkan sunulduğunda yeteneklerini sınırsız sergileyebileceklerini söylüyor.
Unutulmaması gerekiyor ki her çocuğun gelişimi kendine özgü bir yol haritasına mahsustur. Bu yol haritasının şekillenmesinde şüphesiz anneler, babalar ve biz okuldaki öğretmenler birer aktörüz. Fırsat ve imkan verildiğinde her çocuk kendini ifade edebilir, kendini geliştirebilir. Bu anlamda eğitimde kaybedilecek bir fert kesinlikle bulunmamaktadır.
Sizi iyice unutmamı istiyorsan gelecek hanıma iyi yüz göstermeni.